Bismillahirrahmanirrahim. Bütün alemlerin Rabbi olan, bütün mevcudatın sahibi olan, ezeli ve ebedi zatında var olan, varlığını zatından alan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melek-i ikrama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere, onların âli ve ashabına salat ve selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananlar üzerine olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde ahir zamanda fitne alimlerden kopacak buyuruyor. Bu hadis-i şerifi bugün an be an yaşıyoruz. Fitnenin alimlerden koptuğuna her gün daha net bir şekilde şahit oluyoruz. Kim şahit oluyor? Rabbimin imanı nasip ettiği insanlar. Çünkü elçisine iman etmeyenlerin böyle bir ufku yok. Uyku halinde, sarhoşvari, dünya sarhoşluğu içerisinde bunu görecek halleri de yok. Çünkü o alimler de onların nefislerine göre zaten fetva vermeye de devam ediyorlar. Siz uyuyun, uyanmayın. Alışveriş için faiz alabilirsiniz. Tesettür de çok da önemli değil. İşte namaz kaza edersin gibi İslam'ın nasları olan, kesin hükümleri olan, farz ölçüsünde olan ibadetler bile bugün sıradanlaşmış, basitleşmiş, yine haram olan, kat'i surette haram olan şeyler de bugün yine basitleşmiş, sıradanlaşmış. Öyle bir uyku hali ki insanların net çizgileri görecek hali bile yok. Hazreti Ebubekir biz diyor Bir şüpheli şey için diyor, kırk helali terk ederdik diyor. Bir şüpheli şey için. Şüphe.
Yani o şüpheye düşme ihtimaline karşı.
Şimdi böyle bir sahabe, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatı ortada. Yine tabi'nin hayatı ortada. bin dört yüz yıl önceki yaşantılar, işte hayatı sahabede var. Sahabelerin hayatında sabit. Kitaplarda yazıyor. bin dört yüz yıl sonra bugün toplumun hali ortada, alimlerin hali ortada. İşte fitne alimlerden kopacak hadis-i şerifi bugün net ortada. Şimdi İslam'ın nasları böyle sıradanlaşmışken yine Peygamber Efendimiz ahir zamanda Mehdi Aleyhisselam'ın geleceğini, imanın şart olduğunu buyurmuş. Yüzlerce hadis bu zamana gelmiş. Yine fitne alimlerden kopuyor. Her dönemde olduğu gibi. Ne zaman bir elçi geldiyse hemen o zamanın alimleri, makam mevki sahipleri o değil, özellikleri tutmuyor. İşte o bir yetim. İşte İsa Aleyhisselam için o dönemde işte babasız doğdu. Hatta daha ileri sözler. Eyüp Aleyhisselam için eğer sen peygamber olsaydın böyle büyük bir hastalığa yakalanmazdın gibi. Nuh Aleyhisselam gemi yapıyor, dalga geçiyorlar. Yani kim yapıyor bunu? Cahil halk, tamam. Gelen elçiye inanmıyor, mücadele ediyor ama bunları yönetenler kim her dönemde? O zamanın ileri gelenleri. Çünkü toplumun nazarında, toplumun gözünde kimdir? O zamanın <clears throat> dinini, örfünü, adetini bilen alimlerdir, büyüklerdir, makam sahipleridir. Allah'ın imtihanı her dönemde aynı, değişmiyor. Bugüne geldiğimizde de aynı. Çıkıyor bir hoca, işte insanların teveccüh ettiği bir adam. Öyle olacak, böyle olacak, işte şöyle olacak, bundan dolayı o değil. Akıl hesabıyla yani
Halbuki şurası, hani akıl hesabıyla bile baksa Resulullah tarif etmiş. Ve bugün tarif üzere biz insanların karşısındayız. Hani akıl hesabıyla bile baksa işte kaşı şöyle olacak, burnu böyle olacak, yanağı böyle olacak, işte ne bileyim eli böyle olacak, ayağı böyle olacak, mührü olacak. Hepsi bizim üzerimizde. Hepsi apaçık ortada. Zahir akıl ölçüsüyle de ortada. Ama onlar yalanlamak için, o niyetle baktıkları için İşte şöyle olacak, böyle olacak diye eğip bükerek farklı şeyler arıyorlar. Yoksa zahiriyle de baksa Resulullah'ın tarif ettiği apaçık burada ortada meydanda. Yani niyetleri iyi olsa buradan da baksalar eyvallah etmek zorunda kalacaklar.
Elhamdülillah. Sonuçta Peygamber Efendimiz de tam alametle gelmişti. İsa Aleyhisselam alametlerini haber verdi. Haber verdiği gibiydi. Haşa İsa, İsa Aleyhisselam yalan mı söyledi? Haşa. İsa Aleyhisselam Peygamber Efendimiz müjdeledi, haber verdi. Hatta ehli kitap alimleri Mekke toplumu müşrikken ehli kitap alimleri Peygamber Efendimizin geleceğini haber verdiler. Müşrik toplumu, hatta sizden önce biz inanacağız, işte alametleri biz biliyoruz gibi ileri sözler söylediler. Ama Peygamber Efendimiz gelince, Resulullah görevine başlayıp tebliğ etmeye başlayınca bugünkü gibi işte alametlerin olmasına rağmen dediler ki o alamet tutmuyor, bu alamet tutmuyor, yok sen değilsin, sen ümmisin.
İsrailoğullarından gelecek.
İsrailoğullarından gelecek iki büyük şehirden bir adama verilmeli. Mekke'den olur mu? Sen ümmisin, aynı zamanda yetimsin. Böyle peygamber olur mu diye bir sürü bahane uydurup inanmadılar. Ve toplumu da yönlendirdiler. Bu değildir, uzak durun dediler ve bütün toplumun vebalini aldılar. Bugün de aynı yerdeyiz. Dediğiniz gibi alametler var. İnsan sahipleri zaten inanıyor. Elhamdülillah biz Rabbimize imanı nasip et.
Yani çok basit, buraya indirgemek istemiyorum ama çok basit. Hani Resulullah aklıma geldiği kadar söylüyorum. Diyor ki kaşı kavisli olacak. İşte burnu diyor kemerli olacak ve ince olacak. Sağ yanağın üzerinde ben olacak. Yani bu kadar açık, yani alnı açık olacak gibi. Evet.
Sakalı sık olacak.
Eyvallah. Sakalı siyah olacak, sık olacak. Evet.
İşte orta boylu olacak gibi bir sürü hadis-i şerif var.
Eyvallah.
Gerçekten e,
Tabii şurası tutmuyor bak. Kriterlerine şurası tutmuyor. Karnı geniş olacak diyor. Bizde bu kadar. Gerçekten hani bu insanlar şakası yok. Alimi, cahili. Yani izlemiştim bir defa, adam anlatıyor. Sağlam kendisi de böyle koltuğu doldurmuş. Onun diyor karnı geniş olacak, ona baksana diyor. Bizim resmimizi görmüş herhalde. Yani işkembesi büyük bir adam arıyor. Karnı geniş ne demek? Yani böyle kötü adamlar. Yani tahammüllü, sabırlı bir insan olacak ki bütün her şeyin karnı geniştir.
Evet, evet,
Bu söylediğiniz de aslında hani hadis-i şerifleri anlayamamaları ya da anlasalar bile bazen anlamak istememeleri, işte eli uzun olacak.
eyvallah. Evet.
Yani bir eli mağripte bir eli maşrıkta olacak diyor. Eli buradan, yani zahir eli buradan herhalde en azından Türkiye'nin bir tarafına uzanması lazım. Hani bizim çizgi film karakteri vardı. Neydi böyle eli falan uzanıyordu. Yani biraz söz aşağı düşüyor ama bunların idraki herhalde böyle. Ama Rabbim şunu da gösteriyor. Karnı geniş olacak. Hadisini siz açıklayınca gerçekten gönlümüze oturmuştu. Biz de öyle zannediyorduk yani.
Koca alim ya. Hani o kadar etrafında adam onları anlatıyor. Karnı geniş olacak diyor. Adama bakıyor diyor ya. Yani şu kadar zayıf bir adam yani. Onun da anladığı bu yani. İşkembe büyük olacak. Yani. Acayip.
Aslında Kur'an-ı Kerim hikmetle dolu. Aslında bu insanların hikmet damarını da Rabbim kesmiş. Gerçekten bu hadisi böyle anlayan bir insan Kur'an'ın hikmetini de anlayamaz. Ayetlerin hikmetine varamaz.
Eyvallah.
Varamaz. Mümkün değil. İşte bu idrakle bakınca Rabbim hikmet damarını da kesince ne yapıyorlar? Öyle olmuyor, böyle olmuyor. İşte kolu uzun olacak ki
Melekleri görelim. Hani üzerinde melek olacak diyor. Melekleri görelim hadi. Yani bu kadar kör bir adama daha ne anlatacaksın ya? Apaçık ayette dediler ki bize melekleri getirmeli değil miydi? Allah'ın ayeti bu, aynısını söylüyor. Bize melekleri getirmeli değil miydi? Eğer melekleri gönderseydik buyuruyor. O zaman iş bitirilmiş olurdu. Yani bu kadar apaçık ayetleri okuyorlar. Aynısını kendi söylüyor adam. Melekleri getirsin inanalım. Ayet bu zaten. Öyle demişler Resulullah'a.
elhamdülillah. Yani buradan bakınca gerçekten toplumun karanlığını Rabbim net bir şekilde görebilmeyi nasip ediyor. Böyle insanlar olduğu sürece, nefsinin esiri olmuş, ilim sahibi, alim görünen insanlar olduğu sürece bu toplumun uyanması zor. Onlar her dönemde olduğu gibi inanmayın, uzak durun, uykuya devam edin. Bizim dediğimizi yapın, Allah'ın dediğini değil. Çünkü Allah'ın dediğini yaparsanız sistem bozulur. Siz daha önce bir sohbette anlatmıştınız. Allah'ın dediğini insanlara söylerseniz sistem bozulur, denge bozulur, hayat tarzı bozulur. Bu teknoloji çağında işler sarpa sarar. Niye? Bugün çıksa bütün alimler dese ki kredi kartı caiz değildir dese gerçekten sistem bozulur. Bozulur sistem. Bütün dükkandan, en küçük dükkandan e, hatta e, işportacılar bile artık şey kullanıyor, kredi kartı.
Şimdi bütün peygamberlere niye düşman oldular? Sistemin çarkına dur dedikleri için. Yani tabiri yerindeyse tekerine çomak soktukları için. Biz seni görmeden sevdik. Ama gelince elçi en büyük düşman.
Yine hani alimler çıkıp dese ki, sözü doğru bir şekilde ortaya koysa, bu namaz farzdır. Vaktini geçirmek bile, saatini, zamanını geçirmek bile uygun değilken namazı terk etmek hiç uygun değil. Dünyalık için namaz terk edilmez. Her şeyden önemlidir. Peygamber Efendimiz nafile namazları bütün dünyalık işlerden önce tutmuş. Hani sahabenin biri gelmiş bugün şöyle aldım, böyle sattım, şöyle kazanç elde ettim. Peygamber Efendimiz demiş ki hepsinden daha kazançlı olan şeyi sana söyleyeyim mi? Buyur ya Resulallah deyince hepsinden daha kazançlı olan şey kıldığın iki rekat nafile namazdır. Şimdi biz farz namazdan bahsediyoruz ama öyle bir şey var ki kaza edersin. Şimdi bugün bütün alimler çıkıp da böyle net bir şekilde İslam'ın naslarını insanların önüne koysa gerçekten sistem bozulur. Niye? Patron işi bozulur şimdi. Bütün herkes namaz kılmaya başlasa ya insanlar dört vardiya çalışıyor artık. Dört vardiya çalışıyor. Sekiz, sekiz artık nasıl yapıyorsalar. Altı altı mı? Dört vardiya çalışıyor. Şimdi düşünün herkes namaz kılıyor. Makineler durur yani. Sistem bozulur. Çünkü yetiştiremiyorlar. Bu namaz ve sadece e, faiz ölçüsü. Her tarafı böyle. Tesettür. Bugün bakıyorum ben Twitter'a falan giriyorum. Muhafazakar gördüğümüz insanların artık yüzde sekseninin tesettürü yok. Bakıyorsun sağ bir partiye mensup. Bakıyorsun ayet paylaşıyor. Bakıyorsun şunu yapıyor, bunu yapıyor. Yani söze bakınca büyük Müslüman, resme ben bakamıyorum yani haram çünkü. Bakamıyorum resme yani. Bakmamaya çalışıyor. E şimdi toplumun ufku buraya gelmiş. Bunu buraya getiren kim?
Yani hakkını helal et.
Allah'ın takdiri. Bu.
Çocukluğumda, çocukluğumla gençliğim arası diyeyim. Bir müezzin vardı bizim orada. Sesi de çok güzel. Gerçekten hani sonuçta bu ses Allah'ın verdiği bir nimet. Orasını şey yapacak halimiz yok. Elhamdülillah. Allah vermiş. Sonuçta abim de alem de tanır söylesem. Sesi de çok güzel bir insan. Ee, hani o ezan okuyorsa gerçekten acayip güzel böyle bir namesi var diyelim sesiyle. Duymuştum bunun kızları açıkmış. Yani o zaman tabii bugün moda artık. Hani bugün müftünün bile kızı açık olsa şaşılmıyor. Hani o zaman benim çocukluk dönemimde böyle bir şey olmaz. Yani bir imamın, bir müezzinin e, kızı açık olacak. Yani olacak şey değil. O zaman acayip şaşırmıştım. Bugün geldiğimiz noktada yani adam ilahiyatçısı, şusu, busu, yani acayip haller. Yani elimizde kalıyor nereden tutsak diyoruz.
Hal böyleyken, hani siz yine söylüyorsunuz, tuz kokmuş. Bundan sonrası zaten insan toplumun uyanışı çok zor. He, Rabbim elçisini göndermiş. Böyle bir karanlıkta elçisi Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ı göndermiş. Hamdolsun Rabbimize inanmayı nasip eyledi. O iman.
İnananlara da uyanmayı nasip ediyor. Bu toplumun fitnesinden, deccalin fitnelerinden korunmayı nasip ediyor Rabbimiz.
Elhamdülillah.
Bu kesin bir gerçek, apaçık mucizedir görevlerine. Ve inanmayanlar bu fitnelerden uzak kalamıyor. Kurtulamıyorlar. Apaçık. Bu kadar apaçık delil. Mucize yaşanıyor.
İnan kardeşlerin hali ortada. Yaşantımız ortada. Elhamdülillah Rabbim istikamet nasip eyledi. Ha şu bir gerçek. Nefsimiz bizimle beraber. Ölene kadar devam edecek. Ciddi bir mücadele, şeytan ve avanesi peşimizde. Yanlışa düşmüyor muyuz? Düşmemeye gayret ediyoruz. Düşmüyoruz desek bu da şirk olur. Çünkü her şeyi yürüten Rabbimiz. Biz yapıyoruz, biz ediyoruz, biz düşmüyoruz demek benlik davası gütmek. Biz eksiğimizden, kusurumuzdan Rabbimize sığınıyoruz. Neden? Eksiksiz olan Rabbimiz, Subhanallah o. Subhanallah deyip Rabbimize sığınıyoruz. Ama elhamdülillah ki Rabbim sığınacak limanı nasip eyledi. Nefsimizi fark etmeyi nasip eyledi.
Ve haramdan kaçma gayretiyle yaşamayı.
Eksiklerim.
Burası önemli.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Hep helallerle ve haramdan kaçma gayretiyle yaşamayı. Evet, bu gayret içerisinde yaşarken eksiklerimiz var. Ama hep bu gayrette yaşamayı nasip ediyor. Asıl olan da burası.
Küçük bir örnek vereceğim inşallah. Geçenlerde bir şeye şahit oldum da sonra da böyle bir tefekkür nasip oldu. Şimdi de bu alimlerden, hocalardan, toplumun karanlığından konuşunca çok duygulandırdı beni. <clears throat> Şimdi bakıyoruz alim, hani şekli şemali de güzel, gerekirse sakalı da var, takkeli falan. Bir televizyon programına çıkıyor, dekolteli bir bayanla, yani böyle karşısında oturamayacak bir bayanla, kolu orası burası açık bir bayanla oturup konuşabiliyor. Hem de dini bir sohbet. O soruyor, o cevaplıyor. Haram nedir, helal nedir? O orada
Haramın içinde haram helal anlatıyor.
ve
Yani bu kadar batar mı ya?
gözünün içine baka baka, kadına baka baka bunu yapıyor. Ki sahabe efendilerimizin eşleri zaten peçe takarlarmış, yüzlerini kapatırlarmış. Bir erkek geldiğinde de Fatma annemiz ağzına taş koyarmış, sesimiz belli olmasın. Bunu hepimiz biliriz. Böyle bir sahabenin hayatında yine o sahabeye, sahabeye örnek aldığını düşünen
Bugün Hazreti Fatıma burada olsa Yani mağara adamı. Bu toplumun gözüyle mağara adamı. Hakaret edecekleri bir insan. Resulullah'ın kızı. Maalesef. Biz seni görmeden sevdik. Yalan üstüne yalan. Evet.
Şimdi bu aleme bakan insan, izleyen insan, teveccüh eden insan için normaldir o artık. Çünkü önde gelen bir insan bunu yapmış. İşte toplumun hali buradayken geçenlerde işte bayağı oldu. Ben oturuyorum, kardeş de yanımda. Telefona bakıyor öyle. Çünkü Twitter'da çok acayip bir yer ya da işte Instagram neyse. Böyle bir görüntü geldi. Estağfurullah dedi, böyle kapattı. Ben de gördüm de hani ben de kafamı çevirdim. Çok absürt bir şey değil. Ama absürt bize göre. Yani o programdaki kadın kadar hali vaziyeti. Yani elhamdülillah dedim. Yani bu bile çok şey anlatıyor.
Yani istemsiz bir şekilde bir anda onu orada görmek, bir de bile bile geçip öyle bir kadının karşısına bir de din programı yapmak. Yani nasıl bir kör?
Hani estağfurullah deyip hani o an hemen günahını tövbe edip kapatıp oradan kaçma gayretiyle bir mücadele içinde olmak zaten her şeyi anlatıyor. Yani inananların istikameti budur. Başka bir şey anlatmaya gerek yok. Bir yerde günahtan kaçmaya çalışan, Rabbine sığınan böyle bir zamanda, ahir zamanda, fitnenin her tarafı sardığı böyle bir zamanda bunu yapmaya çalışan inananlar diğer tarafta Allah'ın net kanunları, kesin ölçüleri karşısında çok rahat davranan, çizgileri her türlü aşabilen ve bundan hiçbir şekilde rahatsız olmayan toplum. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bunlar ne kadar gelmedi dese de, o değil dese de, yalancı dese de, fitneci dese de sonuçta inananlar için istikamet belli. Ama bunların böyle demelerine biz şahit oluyoruz ama şunlarına da şahit oluyoruz. Alim dün Mehdi Aleyhisselam'ın karşısına gelip ya bak yanlıştasın, şöylesin, böylesin, cin musallat olmuştur, şöyle olmuştur, böyle olmuştur diyen adam cevabını alıp gitti, o ayrı. Ondan sonraki süreçte devamlı takipte olan bir adam internete yine şunu yazabiliyor yorumların içine. İnsanlar inananlara hakaret ettiğinde şunu diyor. İşte bunlar yanlıştır, yalancıdır, şöyle böyle deyince karşı taraftakiler. O da çıkıp şunu yazabiliyor. Ya yok, ben onları tanıyorum. Bunlar dosdoğru yaşıyor. Gerçekten kim inandıysa dosdoğru yaşıyor diyor. Elhamdülillah ki Rabbim onları da bu hayatlara şahit tutuyor. İnsaf sahiplerine Rabbim iman nasip edecek. Rabbim inşallah inananların sayısını artırsın. Art niyetlere de fırsat vermesin. Rabbim inşallah bizlere de imanla huzuruna varabilmeyi nasip eylesin. Elhamdülillah.
Rüzgarlar esmek için mi vardı sadece? Tohum yeşermek için mi? Dünya dönmek için mi vardı sadece? Ben neden vardım? Ne için? Gece neden vardı? Gündüz ne için? Yağan yağmur neden? Doğan güneş ne için? Kuşlar uçmak için mi vardı sadece? Ben yiyip içip eğlenmek için mi? Söz ne için vardı? Saz ne için? Neydi bu işin ardı? Bu hayat ne için? Ölüm ne için vardı? Yaşam ne için? Benim ne işim vardı ortasında hiçin? Benden habersiz sarsılır içim. Sorgulatır yüzüm, konduğum biçim. Manayı maddeye astıkça boşaldı içi. Ben ne için vardım? Aldığım nefes ne için? Vakit sorgulama zamanı, yazılıyor siccin. Ne için var bu hayatta insan, cin? Senin de hiç sorgulamaz mı için? Ben neden varım, ne için? Hiçlik güzeldir. Varlık ne için? Varlık sadece bir olan Allah için.